Sahilde kafa gibi yapmışım.
Çalışmadan geliyordum. Para alacaktım bir arkadaşımdan. Burada bekleyecektim. Yoldan saptım. Frene bastım abi. Fren tutmadı. Bir cayırtı bir cüyürtü. Tekerlendi gitti abi makine. Elhamdülillah kendimize bir şey olmadı. Öyle abi ya.
Araçta siz vardınız yani.
Ben vardım abi. Ben araç tabi araç gitmeyince aşağı ben kendim çıktım. Çok şükür.
İş makinesi nasıl düştü?
Abi iş makinesi ben araçtan çıktığımda zaten aşağıya inmişti. Allah korudu abi. Kamyon yani makinenin üzerinden geçme şansı da vardı. Benim üzerime gelme şansı da vardı. Allah'ın esirgemesi işte. Öyle oldu abi ya.
Geçmiş olsun.
Ne oldu? Vallahi şey.